Yemin ediyorum dünden beri aklımda bir soru. Yakından yakışıklı mıyım, yakından nasılım?
Yok, Allah'tan yakınında ben oturuyorum da.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya ne olur beni seç.
Beni seç.
Niye biliyor musun? Şu Ege yöresi, şu Efe yapmak istiyorum. Bana öğret ya. Vallahi, Vallahi söz beni seçersen sen de burada.
Zeybek oynayacağız.
Evet.
Vallahi aslında güzel bir söz bence. Büyük bir alkış gelebilir bence Murat Bey.
Beyaz düşünüyor şu anda.
Mantıksız onları seçmen. Bak ben sana mantığını şöyle kurayım. Şimdi bak Ebru'yu seçeceksin. Yarın öbürsü gün çalışmaya başladığın zaman gidiyor gönlümün efendisini bir patlatacak yanında. Senin bütün özgüven yerlerde.
Ne alakası var ya?
Şimdi Murat'la, Murat'la çalışacaksın. Adamın boya posa yakışıklılığa sese bak. Yine özgüven yerde.
Ya adam benden uzun.
Dinle bir Murat öyle. O öyle. Bu zaten muamma. Ne olduğunu biz de çözemedik yani daha. Bir şey var da kapalı kutu bilmiyoruz yani.
Abi.
Çok iyi.
Adam Türkiye'nin en iyi bestecisi. En iyi şarkıcılarından bir tanesi.
Doğru. Doğru, o da var ama yine de bir muamma yani.
Oradan
Ben çözemedim.
Yine de bir ısınamadım ben buna.
Bir ısınamadım.
Oradan bir gol yiyebiliriz yani.
Ama beni seçersen düşünsene. Yani hiçbir şey bilmeden buralardayım.
Estağfurullah.
Özgüveni nasıl tavan yapar benim yanımda? Hisset bunu yani.
Evet. Vallahi hissediyorum.
Hani de ki bu bile olmuşsa ben ne olurum kim bilir de ya.
Manipülasyon yapıyor. Hiç girmiyor toplara. Topları seyirci alkışlar, alkışlasınlar. Okey, hiçbir sorun yok ama manipülasyon hiç bunlara gelme yani.
Güzel güzel bir tezle geldi
Ya ben bu
Şimdi şöyle,
Beyazıt abi.
yarışmacıyı alırım ama kendimi de
şöyle söyleyeyim.
Söyle Ebru.
bitiririm söyleyeyim size yani.
Beyaz'ın takımı gayet kuvvetli.
Evet.
Ya bırakın.
Oğuzhan'ınki uçtu gidiyor. Açık arada şu anda.
Evet. Benim.
Doğru mu?
Hayır, yalan.
Yalan.
Evet evet doğru. Senin takım vallahi. Bak doğruya doğru.
Senin takım uçtu. Arş-ı alaya gidiyor.
Evet ben de izledim. Vallahi sizin takımınız çok gidiyor Oğuzhan Bey.
Bak ne güzel söyledi değil mi?
Tabii.
Haklı Oğuzhan takımda ve çok güçlü dedi. Yakın bir şey söyleyeceğim.
Çok güçlü.
Yakını bir şey
İkinizin takımı da çok güçlü.
Murat, Ebru ve Oğuzhan oy birliğiyle elenmiştir.
söyleyeceğim. Yak...
Alınlarına çarpı işareti lütfen.
Abi bir şey söyleyeceğim. O yakından da gerçekten akıllı bu arada. Çünkü programı da izliyor belli ki. Ne yapacağını biliyorsun sen.
Bence de.
Evet.
Bence de.
Bu arada çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim Murat. Bu arada sen de hadi benim senin sana olan sevgimden böyle bir kontenjandan şey yapma ama senin takımın da çok kuvvetli. Şu anda benim takımım biraz şey.
Evet, biraz birbirinize düşer misiniz? Biz bunu da görmek istiyoruz.
Ebru sen beni bir ezdin mi şu an?
Ama biz onunla düşemiyoruz birbirimize.
Ama yani ikinizden birini seçecek. Yine bir hırgür çıkmalı bence ya biraz. Bir küçük kaos.
Çok ters köşe bir şey çıkabilir bunun altından.
Yok hayır, ikisinden birini seçeceğim diye bir şey yok. Öyle bir şey karar vermedim ben şu anda.
Oo!
Aa.
Ben, ben
Hayır hayır çünkü hiç kimseye haksızlık olmasın diye Ebru Hanım.
Oo!
Yoksa asla siz çok saygı duyuyorum hepinize birer birer.
kalbimden geçeni söyleyeyim mi? Bence Beyazıt abiyi seçecek. İsmail kimle geldiğini öğrenebilir miyiz?
Ben annemle geldim. Annem,
Bir görebilir miyiz
Aa
vallahi çok sevinirim aslında.
anneni de?
Allah'ım güzelliğe bak maşallah.
Aman anneciğim hoş geldiniz.
Oo!
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler çok iyiyiz. Ee, vallahi dört jüride döndü. Hisleriniz nedir?
Şu anda ağlamak istiyorum.
Hayır.
Çünkü neden?
Ay canım benim.
Ee, çok istiyordu. Bir tanesini falan döndüreyim inşallah diyordu. Ama dördünüz birden döndünüz. Çok teşekkür ediyorum. Oğluma güveniyordum zaten.
Ah canım benim.
Yolun açık olsun anneciğim.
Aşkım seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Annenizin adı nedir?
Nezahat.
Nezahat Hanım.
Efendim.
Ee, ben oğlunuza talibim. İstemeye geleceğiz, mümkün mü?
Başlık parası ne kadar olacak?
<laughs>
Oo! Evet.
Harika. Çok güzel. Çok güzel. Ellerinizden öpüyoruz.
Nezahat abla, sizin kafanızdaki fiyat tam nedir? Ben ona göre <laughs> belki bir şey çıkartabilirim yani.
Çok iyi.
Çok zor, çok zor. Ödeyemezsiniz ki.
Doğru doğru. Ne güzel.
Ödeyemezsiniz.
Allah eksik etmesin. Allah ayırmasın sizi.
Çünkü Beyazıt Bey biz üç kişiydik. Kaldık iki kişiye.
Evet.
Ah canım benim.
Abisi rahmetli çok istiyordu onu burada. Onun için başarımız bugün içinmiş. Seni seviyorum anneciğim.
Abisi şarkıcılık yapıyor muydu?
Yok, öğretmendi kendisi. Ama o da sanatla uğraşıyordu, edebiyatçıydı. Çok güzel şiirleri var. İsmail şu anda üç tane falan şarkı yaptı. Abilerinin, abisinin yazdığı sözlerle.
Ah ne kadar güzel.
Evet, kliplerini çekti hatta kendi imkanlarıyla. Rabbim, Rabbim. <laughs>
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz Nezahat ablaya. Sağ olsun, var olsun.
Ya abim yanımda olacağını biliyorum dedi. Tavaya bakacağım demişti, baktı.
Ay canım ya.
İsmail, evet durumumuz bu. Hepimiz gerçekten çok istiyoruz.
Çok.
Yani ben de aslında hepinizi çok istiyorum. Hepinizle birer birer tek tek çalışmak istiyorum gerçekten. E, muhteşemsiniz. Hepiniz kendi alanlarınızda muhteşemsiniz. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın konuşamıyorum, özür dilerim. Aslında e, hiç strateji e, yapmak böyle huyum değildir. Herkes çok iyi burada. Herkesin takımı çok iyi. Çok iyi oldukları için buraya gelebiliyorlar. Ve ben özellikle e, ben babacan tavra çok inanırım. O yüzden ben Beyazıt Öztürk demek istiyorum.
Bildim.
Gördün değil mi? Bravo. Babacan tavırdan. Kaybettim.
Ben...
Abi yapacak her şey tamam.
Ben sizleri de öpmek isterim tabii ki de.
Ya gel ya gel ya.
Lütfen.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ama şöyle e, zeybek oynayacaktık.
Ya hani ya oynayacaktık işte.
Tık.
Oynayacaktık. Ya senle her türlü biz oynuyoruz gel.
İşte jüriyi tanı tanı. Kimler var, kimler tanımıyor.
Yavrum ben senden horon bile teperim gel.